Benim 4-5 tane tikim vardı Murat. Aynı anda hem de. Aynı anda yani. Bir böyle yapıyordum. Bir tane bu vardı. Böyle yapıyordum. Saçım biraz uzundu galiba. Saçımı attım içinde. Ve <sniffs> yapıyordum. Bir de <sniffs> yapıyordum. Böyle <sniffs> yapıyordum. <laughs> Vallahi.
Yendin. Nasıl yendin oğlum bunları?
Anneannem yaptı. Anneannem bana bir gün dedi ki sana da deli diyecekler, göreceksin gününü dedi. O gün bıraktım, bir daha yapmadım.
Aa.
Dördünü birden. Ama bazen canım çekiyor hala. <laughs> Vallahi anneannem bir de beni tribe soktu bak. Vallahi ben Allah rahmet eylesin. Hala tribi yaşıyorum ya. Takıntılı adam oldum o yüzden yani. Ben o çok hem de batıl inançlarım çok.
Var böyle çok takıntın.
Neyse bir gün böyle oyun oynuyordum. Terlik ters dönmüştü.
Var mı?
Anneannem git onu düzelt dedi. Ben de orada bir şeyle oynuyordum. Ha dedim, düzeltmedim. Git düzelt dedi. Düzeltmedim ben de. Ne var terlik orada duruyor işte. Kalk dedi, annem baban ölür dedi. Ulan öyle deyince kalktım düzelttim. O günden beri.
Bu anneanne sağlammış ha.
Abi o günden beri düzeltiyorum. O günden beri yani.
<laughs>
<laughs> Annem babam da öldü bu arada. Yani <laughs> hala düzeltiyorum.